Sürülen asılsız iddiaları kabul etmediğimi ve bu iddiaların mensetsiz ve asılsız olduğunu meclis huzurunda belirtmek isterim. Hakkımdaki iddiaların hiçbirisinde taraf olmadığımı ve tarafların da hukuka aykırı herhangi bir eylemde bulunmadıklarını yaptığım araştırma neticesinde altına çizerek vurguluyorum. İlgili kooperatif tarafından yapılan makine kirasına yönelik sözleşme bir fiil yönetmeliğe ve yönetmelikte belirtilen fiyatlara uygun olarak yapılmış ve bedelleri de özel idarenin hesabına yatırılmıştır. Kamuyu ve idareyi zarara uğratacak bir durum asla söz konusu değildir. Diğer yandan şahsım olarak idareye ait malzemeleri şahıslara veya üçüncü kişilere menfaat sağlayarak temin ettiğim yöndeki iddialar tamamen iftiradır, kanıtsızdır, belgesizdir. Özetle çok vaktinizi almadan belirtmek isterim ki hakkımda hukuki dayanaktan yoksun ve delilsiz bir şekilde itibar suikasti yapılmaktadır. Tüm bu iddiaların iftira olduğunu ve hepsini reddettiğimi Sayın Meclis ve halkımıza bildiriyorum. Hakkımdaki iftiraların yapmış olduğumuz özverili ve titiz çalışma ve hizmetleri baltalayarak sekteye uğratmak için ortaya atıldığı kanaatindeyim. Teşekkür ederim.
Var mı sözü almak isteyen Emre Bey?
Daima kamu yararına e, düşüncesi olan birisiyim. Fakat e, e, burada mecliste okunan iddianamede bir düzeltme yapılmasını isteyeceğim. Şöyle ki, e, adı geçen yer bir kere özel idarenin şantiyesi falan değil. Daha önceleri e, Eczacıbaşı'nın ruhsatlı kullandığı bir ocak. Yani Bigalılar iyi bilir, ihtiyacı olan dolgu malzemesi ihtiyacı olan belediyesinden tut muhtarına kadar burada istediği kadar malzeme alabilen bir yer. Normalde bunun esas tek sahibi orman olması gerekiyorken ama özel idarenin hiçbir bağı yoktur. Şantiye asla değildir. Ben bu konuya bir açıklık getireyim istedim.
Teşekkür ederim.
Olmasa bile bu tür atıl maden alanları e, gerekli izinler olmaksızın malzeme alınabilir, sarılabilir, aktarılabilir yerler değildir. Üstelik grubumuz adına şöyle bir şey söylüyorum. Bu konu bildiğimiz kadarıyla dairece, dairemizce ve valimizce de inceleme altına alınmıştır. Önümüzdeki dönemde savcılık soruşturması, savcılık e, başvurusu da beklenmektedir. Artık bu aşamadaki bu konuda biz poli, e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak polemiklere girmeyeceğiz. E, gerekli belgeler varsa, gerekli iddia, iddia edilen konular doğruysa kamuoyunun aydınlatılması ve konunun takipçisi olması noktasında varız. Zaten burada mecliste yaptığımız açıklamada da isim belirtmedik asla. Böyle bir e, çalışmanın olduğunu, E, fotoğrafların olduğunu söyledik. Bugün e, boşaltılmış ya da e, uygulaması bitmiş maden alanlarından kafamıza göre malzeme alma yetkisi vatandaşlar, muhtarlar, özel idare ve belediyelere dahil değildir. Özel idaremizin geçmişinde de bu konuda e, özellikle şuradaki e, Çanakkale köylerinde e, izinsiz alımlar konusunda kesilmiş milyonlarla iz, e, liralık cezalar vardır. Bunu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Var mı başka soru?